Çok şükür, çok şükür ama önümüzdeki ay ne olacak? İşler kesat. Çatı katına kiracı da çıkmadı.
Velhasıl biz bir karar aldık çocuklar. Sizi buraya toplamamızın sebebi de bu. Dükkanı, evi, ne varsa her şeyi satıp ailece Kayseri'ye dönüyoruz.
Hayır baba, lütfen yapmayalım bunu. Belki de...
Belki desi falan yok kızım. Borçlar ümüye kadar geldi.
Ne zaman peki baba?
Birkaç ay sonra. Ayşe'nin diplomasını alsın. Ayşe'nin mezuniyeti bizim İstanbul'a veda törenimiz olacak.
Hep beraber mi gidiyoruz babacığım?
Tabii yavrum. Seni eteğimin dibinden ayırır mıyım ben?
Demir, sen bir şey demeyeceksin mi oğlum?
Yani bir iki bir şey söylemek isterim babam destur verirse.
Ben destur verdim. Konuşsun torun.
Tabii anne, tabii ki. Demir de konuşsun.
Destur verirseniz ben de bir iki kelam etmek isterim sonra.
Sana destur yok şu ayıp.
Olur olur. Hele bir Demir konuşsun da.
Buyur konuş Demir.
Eyvallah. Şimdi öncelikle bu söyleyeceklerimi sadece bu evin oğlu olarak değil de aynı zamanda o satacağım dediğiniz dükkanın üçüncü kuşak mirasçısı olarak dinlerseniz.
Demirciğim ben lafın nereye geleceğini anladım yavrum. Boş ver, nefesini boşuna tüketme tamam.
Destur verdin oğlum. Bir dinle şu torunumu.
Peki anne konuşsun. Buyur Demir.
Yani şimdi baba sen bana diyorsun ki nefesini boşa harcama diyorsun yani ama ben ilk nefesimi nerede aldım anne?
Birden sancılanınca hastaneye yetişememiştik. <laughs> Ey gidi günler.
Yani ben gözümü açtım, un gördüm, yufka gördüm ya. Rahmetli dedemden öğrendim hayatımda ilk defa yufka açmasını o dükkanda.
Demir, sen mantı tenceresinin buharında eriyecek delikanlı değilsin oğlum. Onun için bileğine göre bir iş bul, kurtar kendini yavrum tamam.
Ya baba.
Ne var?
Destur verirsen lafı dinlersin, kimin lafı baba?
Benim lafım oğlum.
Eyvallah. Ya senin öğüdünle dersinle benim başım gözüm üstüne. Bana o dükkanda verdiğin her dersi kulağıma küpe ettim ben. Ya ben bütün ödevlerimi o dükkanda yaptım baba. Evin önünde oynamadım, dükkanın önünde oynadım. Hayatımda ilk defa şu dükkana gelen bir kıza aşık oldum ya.
İlk sopasını bile o dükkanda yemedi mi bu çocuk?
Allah aşkına konuş babaanne ya. Vallahi billahi ya. Ha anne? Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Canımızdan çok sevdiğimiz Ayşe'nimiz bize bu dükkanın müjdesi değil mi? Dükkanın önünde bulmadık mı Ayşe'ni?
Abim haklı. O dükkan olmasaydı eğer ben dünyanın en muhteşem ailesine sahip olamazdım.
Kızım o artık Allah'ın takdiri yani dükkan vesile.
Tabii ki öyle baba. Ama yani bu dükkan kapalı olsaydı eğer belki beni emlakçının önüne bırakacaklardı. Yani canımız o kekeme olan Muhsin abi ha şen diyene kadar ben 18 yaşında olurdum.
Ay.
Sen bize Allah'ın bir lütfusun, lütfu.
Oh yavrum benim yavrum.
Tabii canım. Mesela dükkan olmasaydı, benim mantı aşkım olmasaydı ben hayatımın aşkını nasıl bulacaktım? Bizimkisi bir mantı evliliği aslında. Olmadı.
Ya baba niye öyle bakıyorsun? Doğru söylüyor. O dükkan olmasaydı ben de kocişkomu, aşkımı bulamayacaktım yani.
Yani uzun lafın kısası hepimiz bir şeyler borçluyuz o dükkana. Bizim tepemizdeki çatı bu evin kiremitleri değil ki. O dükkanın tabelası. Yani ben diyorum ki ne evden gidelim ne şu tabelayı indirtelim. Dükkanın işletmesine talibim.
Benim alkışım torunuma. E tabii. Gene de karar senin Celal.
Gururumuz. Sayenizde baba.
Kurtulduk. Dükkan kurtuldu.
Kurtuldu.
Dükkan kurtuldu.
Aşkım gidiyoruz, yürü gidiyoruz.